Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Millenicom'da zte modem kurulumu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Öncelikle zte modeminizin kurulumu için zte modem arayüzüne giriş yapmanız gerekiyor. Zte modem arayüzüne giriş yapmak için ise yapacağınız işlem oldukça basit. 192.168.1.1 yazıyorsunuz. Nereye yazıyorsunuz? Tabii ki herhangi bir tarayıcı açtıktan sonra bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kullanıcı adını admin, şifreyi admin ya da millenicom yazabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra millenicom zte modem arayüzüne giriş yapabilir. Buraya giriş yaptıktan sonra kendiniz kolaylıkla buradan millenicom hesabınızla ilgili, yani Millenicom'un modem hesabı ile ilgili, zte modem kurulumu ile ilgili tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.